Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Roblox videosunda yaşlı Barry'lerin hapishanesinden kaçıyoruz. Evet, burayı açtık, devam ediyoruz. Koş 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 koş. Evet, burayı da kırdık. Evet, burada hareket eden küpler var. Küplerden atlamamız lazım. Düşme düşme düşme. Küplerden atla hadi. Evet arkadaşlar, küplerden atlamayı başardık. Şimdi düğmemizi basalım. Evet, buradan da geçelim. Şimdi atla atla, düşme sakın. Evet, düşmeden geçmeyi başardık buraya da. Şimdi e, havalandırmaya girelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yaşlı bir yeri var. Evet, geliyor. Düğmeye basıp kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bıyıklarına bakın birinin, yaşlanmış, görüyor musunuz? Evet, şimdi buradan merdivenlerden yukarı çıkacağız. Evet, merdivenlerden şöyle yukarı çıkalım. Evet, buradan direkt atlamam lazım. Düşme. Evet, atlamayı başardık. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, devam ediyoruz. Buradan da karşıya atlayalım. Buradan da hemen havalandırmamıza girelim. Evet, burada bir tuvalet bölümü karşılıyor bizi. Buradan tünel kazmamız lazım. Evet, buradan aşağı doğru gidelim. Evet arkadaşlar, mağaraya indik. Şimdi buradan gördüğünüz gibi geçmemiz lazım. Evet, buradan da karşıya geçip köprü açmamız lazım. Lavlara düşmememiz lazım. Düşme düşme düşme. Evet arkadaşlar, geçmeyi başardık. Gördüğünüz gibi köprümüz de açıldı. Evet, şimdi devam ediyoruz. Köprümüzden karşıya da geçelim. Evet arkadaşlar, karşıya geçmeyi başardık. Şimdi buradan aşağıya düşmeden geçmemiz lazım. Düşme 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 düşme. Düşme. Evet, geçmeyi başardık. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, buradan kürenin geçmesini bekliyorum. Küre geçtikten sonra geçelim ki ezilmeyelim. Evet. Koş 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 koş. Evet, buradan geçtik. Şimdi kürenin yine geçmesini bekliyorum. Evet, buradan da karşıya geçelim. Gelme gelme. Sakın gelme. Evet, küre gene geldi arkadaşlar. Bizi ezemedi ama. Şimdi gardiyan birinin oraya çıkıyoruz. Oradan halatı çevirip gördüğünüz gibi şu kapıyı açmam lazım. Evet, Barry karşımda. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, orayı açmam lazım. Evet. Orayı açtık arkadaşlar ama yakalandık. Eyvah. Şimdi en azından karşı kapıyı açmış olduk. Kapımızdan geçelim. Kaç kaç kaç. Biri arkamızdan geliyor hala. Evet, merdivenlerden de atlayalım. Düşme düşme düşme. Hadi buraya da geç. Evet, burayı da geçmeye başardık arkadaşlar. Şimdi asansörümüze geldik. Şunu indirdiğim zaman evet indir, indirdik arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz.
Evet, yukarıya çıktık. Buradan enerjimizi içelim, devam edelim. Evet, bayağı bir hızlandık şu an. Koş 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 koş. Düşme sakın, düşme düşme. Evet, karşıya atladım. Evet, hadi buradan da atladık. Evet, buradan da atlayalım. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Düşmememiz lazım. Düşersek tekrar başa döneriz. Evet, geçmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkalım. Buradan da çıkalım. Evet, şimdi sol tarafı gösteriyor okla bizi. Devam edelim. Şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Açıl havalandırma. Evet, açtık havalandırmayı. Hadi. Eyvah, düştük. Tekrar deneyelim. Hadi, gene düştük ya. Allah Allah. Neyse, şimdi çıkarız artık. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenden yukarı doğru tırmanıyoruz. Şimdi bir havalandırmamıza daha geldik. Burada havalandırmamız bizi ittiriyor. Ben de sola doğru koşuyorum düşmemek için. Koş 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 koş. Düşme sakın. Burayı geçmem lazım. Evet, geçtik arkadaşlar. Merdivenlerden yukarı çıkalım şimdi. Buradan soldan git diyor. Oo, boruların olduğu bölüm. Biraz zor burası. Düşmememiz lazım. Hadi. Şuradan da atlayalım. Hadi buradan da geçelim. Hadi, çok az kaldı. Düşme düşme düşme. Evet, burada vanaları kapat diyor. Vanaları kapatmamız lazım. Gaz kaçağı var. Bizi hemen düşürebilir. Evet, buradan vana, birinci vanamızı kapattık. İkinci vanamızda gördüğünüz gibi karşıda, karşıya doğru koşmam lazım. Koş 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 koş. Evet, karşıdaki vanayı da kapatacağız. Hadi. Evet, burayı da kapattık. Şimdi küplerden karşıya geçmem lazım. Karşıya geçtim. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkalım. Diğer vanayı da kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gaz kaçıyor. Bizi öldürebilir. Koş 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 koş. Evet, burayı da kapattık. Evet, tüm gazları kapattık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Buradan da karşıya atlayalım. Havalandırmamıza geldik. Devam edelim. Evet, burada bir havalandırma daha var. Bizi ittiriyor. Koş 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 koş. Düşme sakın.
Koş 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 koş. Buradan da koş. Evet, devam ediyoruz. Düşmeden geçmeyi başardık. Evet, şimdi merdivenden de yukarı çıkalım arkadaşlar. Oo, yaşlı Barry'i görüyor musunuz? Bıyıkları falan var. Beyazlamış bıyıkları. Evet, devam edelim tünelden. Arkadaşlar kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi Şef Barry'i öldürmem lazım. Koş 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 koş. Bazuka silahını almam lazım. Yemekle onda ateş edeceğim. Koş koş koş. Bu silahı almamız lazım. Evet, silahı aldık. Şimdi onu öldürmemiz lazım. Nerede? Ha, burada geliyor. Ha, bunun canı niye azalmıyor ya? O kadar da sıktık yani. Canının azalması lazım senin. Görüyor musunuz yaşlı şefi? Bakın tavayla engelliyor kendine galiba. Bir de şöyle diğer tarafa geçsem nasıl olur ki acaba? Bir de öyle deneyelim. Yok. Tavayla engelliyor herhalde ya. Niye ölmüyorsun sen? Ölsene ya. Hadi diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Hadi hadi. Evet, buradan çıktı geliyor şimdi. Onu öldürmemiz lazım. Hadi öl artık, öl artık. Yaşla, yaklaşınca sıkabiliyoruz ya. Yaşlıyı görüyor musunuz ya? Bunun ölmesi lazım ya. Eyvah, bizi yakaladı. Neyse, şimdi onu öldürürüm ben. Neredesin sen? Evet. Evet, şimdi canını azaltmaya başardık. Orada galiba oyun bug'da kaldı. Ondan dolayı mı azalmadı? Ne oldu artık? Tava mı engelledi orasını bilmiyorum. Ama şu anda canını bayağı bir azalttık. Evet, öl artık. Evet arkadaşlar, patlatmayı başardık. Şimdi devam ediyoruz. Havalandırmamıza doğru koşalım. Koş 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 koş. Buradan havalandırmadan karşıya geçmemiz lazım. Evet. Buradan karşıya doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Oo, burada yeşilmiş bayağı abi. Koş, merdivenden yukarı çıkalım. Evet, eksi çıkışa geldik sonunda arkadaşlar. Burada da bir lazer engeli karşılıyor bizi. Lazerleri geçmemiz lazım. Yakalanma, yakalanma, yakalanma. Hop, kıl payı geçtik var ya. Oradan var ya en az düşebilirdik yani. Hadi burada da yakalanma. Oo, tam ucu ucuna geçtik. Burada mükemmel bir geçiş yaptık. Buradan da tam ucu ucuna geçtik.
Evet. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Karşıya da geçelim aşağı düşmeden. Gördüğünüz gibi aşağıda dikenli sivri şeyler var. Bizi öldürebilir. Evet, buradan Barry'nin robotuna gelmiş bulunmaktayız. Sıkıyorum ama gitmiyor. Kaç kaç kaç. İçeri kaçtım. O içeri gelemedi. Oo. Neyse şimdi oraya çıkıp ben onu öldürürüm. Buradan ateş ediyorum ama olmuyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar yaşlı Barry'yi. Elinde silahlarla bizi öldürmeye gelmiş ya. Ya sen yaşlısın, niye geliyorsun bizi öldürmeye? Hadi öl artık, canını azalttık. Yarıya geldi şimdi canı. Bu, bu arada ateş etmiyor. Yaşlı Barry nasıl ateş etsin? Bizi kovalıyor önce. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, öldürmeyi başardık. Arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.